Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın dün akşamki ilk bölüm izlenme zamanı paylaştığı en güzel geceden en özel karelerle geldim arkadaşlar. Oyuncu arkadaşlarıyla, ekibiyle, kadrosuyla birlikte özel paylaşımlar yapan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.